Evet arkadaşlar, yorumlarda biri yazmış. Where is my water oynar mısınız demiş. Evet, oynuyoruz. Şimdi bu oyunun ben oynuyordum yani. Biliyordum ben bu oyunu. Ama işte arkadaşım ya işte biri yorumlarda yazdığı için mavi masmavi yorumlarda yazmış. Ben de oynuyorum. Bu tamam. Evet. İlkini yaptık. İkincisi biraz zorlanıyor. Yani ikincisinde 6 tane var ve bir bölüm. Böyle bu yani. İkincisi zor yani. Biraz zor yani ama kolay. Çok kolay yani. Çok kolay değil ama kolay. Konuşamadım. Gel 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 gel. Gelsinler. Heh. Burada yok değil mi ördek? Hı. Evet. 6'da 6 yapacağıma eminim. Buradan ve buradan. Buradan da şöyle bu taraftan gitmek istedim. Şunu hiç su kaybetmedim. Çok güzel. Çok az su kaybettim. Şu an bütün su yanımda. Ha. Alamayacağım sandım. 2 tane ördek kaldı bu arada. Çok az kaldı. Biri burada değil mi? Burası, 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 burası. Oraya değil, oraya değil. Çoğunu kaybettik. Ama çok güzel, hala var. 5 damladan çok var. Bitirdik. Ve 6'da 6 yaptık. Çok güzel. Evet. Üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Ben tamam.
Şu ikisine şuna çoğu gitti. Gitmedi, gitmedi, gitmedi. Şuradan gelsin. En çok buraya lazım. Çünkü burayı bitireceğiz burada.
Ne çizdim? Aslında çizelim mi?
Bunun tersi çok zor arkadaşlar. Yetti. Evet. Tersine geçtik. Şimdi şunu götürüyoruz.
Teyze var.
Şuna da şuradan değil, buradan değil, buradan değil, buradan değil. Şöyle.
Ne çizelim? Araba çizelim mi?
Şunu da
Tamam.
onu alınmayacak abi. Ha. O alınmayacak. Çok güzel. Çok güzel oğlum.
Hoppa.
Bunu da geçtik.
Bir de ağaç çizelim.
Dördüncü. Geçeceğiz biz bu bölüm, bu videoda herhalde.
Fil değil mi annem? Ağzı var. Gözleri nerede filin? Senin gözlerin nerede?
Aldım hızlı şeyi.
Hı? Burnu nerede?
Şuradan şurayı almak için.
Oo, bakalım.
Bak bu burayı açtı arkadaşlar. Sonra ben buradan gittim. Sonra burayı açtım. Sonra buradan onu aldık. Sonra şunu aldık. Şşt. Yeter inşallah. Yetti.
Elini yıkayalım, elini.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kısa ama eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Ay konuşamadım. Sevmişsinizdir. Ay konuşamadım ya. Görüşürüz. Bay bay.